Daha doğrusu müsabakalar mini sumo ve çoklu mini sumoya göre çok daha sert geçiyor. Sizin de gördüğünüz gibi. Rakipler bayağı zorlu.
Yere iyi mi?
Hocam.
Öyle dedi.
İkinci round başladı. Hızlı gerçekten çok hızlı. Fakat ikinci roundda bu hızı ona yardım etmedi. İkinci roundun galibi Gazap ve şu an bir birlik eşitlik var mücadelede. Bu roundu kazanan olursa, beraberlik olmazsa müsabaka sonlanacak. Hızlı ne yazık ki kendi hızına yenik düşüyor. Ee, hakemimiz bir robotun erken başladığını tespit etti ve bu round tekrar edildi.
Mustafa. Abi çevirmen lazım.
Az önce de öyle başladı.
Robotlar hakem işareti verdikten sonra beş saniye geçmeden önce asla başlayamıyorlar. Hakem bunu tespit ettiğinde round tekrar kararı veriyor. Eğer bir kez daha olursa o robotu diskalifiye ediyor. Şu an round tekrar ediliyor ve hakem işareti verdi. Hızlı, hızlı, hızına yenik düşüyor ve Çınarlı Endüstri Meslek Lisesi bu roundun galibi iki bir mücadeleyi kazanıyor ve üçüncü Çınarlı Endüstri Meslek Lisesi'nden Gazap isimli robot.
Sumo birincilik mücadelesi için Zile Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi'nden Altay adlı robot ve Zile Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi'nden Z T R yedi sekiz adlı robotlar piste.
Ben de geliyorum.
Zile Endüstri Meslek Lisesi gerçekten çok büyük bir başarı gösterip finale iki robot çıkardı bu sene. Bu arkadaşlarımızı kutluyoruz. Birincilik ve ikincilik ödülü her halükarda Zile'ye gidecek. Fakat ben bu maçı anlatırken bayağı zorlanacağım çünkü robotlar birbirine oldukça benziyor. Hatta aynısı diyebiliriz. Arkadaşlar ortaklaşarak yapmışlar herhalde bu robotları. Umarız güzel bir mücadele olur. Bahadır'ın işaretiyle müsabakaya başlayacağız ve ilk round başladı. Altay ve Z F sekiz yüz yirmi sekiz kazanan Zile Endüstri Meslek Lisesi ama robotun ismini göremiyorum tabii burada. Z F Kazanan Z F sekiz yüz yirmi sekiz. İlk roundun galibi Z F sekiz yüz yirmi sekiz. Gerçekten ayırt etmek oldukça güç. Çift, çift katlı olan Z F sekiz yüz yirmi. Tamam. Çift katlı olan robotun ismi Altay, diğerinin ismi ise sekiz yüz yirmi sekiz. Ağırlık merkezi biraz daha yere yakın olduğu için bir avantaj sağlar diye bakıyorum ama sağlamadı. Z F sekiz yüz yirmi sekiz mücadele.